Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi'nin Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz hulle. Bismillahirrahmanirrahim. Fe in tallakaha fela tahillu lehu min ba'du hatta tenkiha zevcen gayrah. Fe in tallakaha fela cunaha aleyhima en yeteraca'a in zanna en yuqima hududallah ve tilke hududullahi yubeyyinuha liqavmin ya'lemun. Bundan sonra erkek karısını üçüncü defa olarak boşarsa kadın başka biriyle evlenmedikçe bir daha kendisine, ilk kocasına helal olmaz. Bununla beraber eğer ikinci koca onu boşarsa Allah'ın sınırlarını koruyacaklarını zannederlerse iddet bittikten sonra eski karı kocanın birbirlerine dönmelerinde bir vebal yoktur. Bunlar bilen ve anlayan bir millet için Allah'ın açıkladığı sınırlardır. Bakara suresi ayet iki yüz otuz. Yüce İslam dini boşama yetkisini erkeğe verirken onu bu hususta tamamen serbest bırakmamış, kadının haklarını korumak için bir takım müeyyideler ve şartlar koymuştur. A. Nikah akdinde müeccel sonradan ödenmek veya muaccel peşin ödenmek üzere mehri tayini, erkeğin buna borçlu oluşu, müeccel ise boşamada herhalde ödenmesi. B. Gelişigüzel boşamanın doğru olmayacağı, boşama illa icap ediyorsa haseni talak, sünnete uygun olan boşama şeklinin tatbik edilmesi, yani üç boşamadan her birinin içinde cinsi münasebet yapılmayan temizlik devresinde vuku bulması. C. Erkeğin boşama hususunda çok dikkatli olması, rastgele boşama kelimesini ağzına almaması, aksi halde şaka yollu bile olsa üç defa ağzından seni boşadım kelimesi çıkacak olursa kadının tamamen boşandığı ve bir daha dönme imkanı olmayışı. Meğer ki ikinci bir kocayla evlenip ondan da boşandıktan sonra dönüş yapıla, o takdirde ileride belirtilecek şartlar dahilinde yeniden evlenmeler caiz olur. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadis-i şerifte buyruluyor ki: Selâsün cidduhunne cidd ve hezluhunne cidd en nikahu ve talaku ve rac'atu. Üç şey vardır ki bunların ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Nikah, talak ve ric'at. Bu hadisi Nesai'den başka diğer dördü rivayet etmiş, hakim de bunu sahih görmüştür. D. Ayrıca çocuk varsa onun nafakasını vermek zorunda oluşu. E. Bütün bunların fevkinde manevi mesuliyetin ve ağır bir vebalin terettüp edeceği. Müeyyidelerin çoğu diğer ilgili ayetlerde belirtilmiştir. Burada sadece kadın ikinci bir kocadan boşandıktan sonra ilk kocasıyla birleşme keyfiyeti tasrih ediliyor. Erkek karısını üçüncü defa boşarsa artık o kadın ona haram olur, başka biriyle evlenmedikçe helal olmaz. İslam fıkhında ikinci bir kocayla evlenmeye hülle denir. Bunun bir takım şartları vardır.
bir. Boşanan kadın ikinci kocaya iddet-i şer'i müddeti bittikten sonra varabilir. İddet içinde evlenemez. iki. Bu evlenme tekrar boşanıp ilk kocayla birleşmeye matuf olmayacak. Çünkü nikah mut'a, muvakkat nikah haramdır. üç. İkinci koca kendi isteğiyle onu boşarsa o takdirde kadın iddeti şer'i müddeti bittikten sonra ikinci, birinci kocasına varabilir. dört. İlkinci koca onu boşamaya icbar edilemeyeceği gibi ima yollu bile olsa kendisine teklif yapılamaz. Nikah akdi de bu gaye için yapılamaz. Kadın ikinci kocayla evlendikten sonra aralarında cinsi münasebetin vuku'u gerekir. Aksi halde boşansa bile birinci kocayla birleşemez. Gerçi bu hususta hukukçular arasında görüş farkı vardır. Said bin Müseyyep'e göre ikinci kocayla nikah akdinin yapılması kafidir. Cinsi münasebet şart değildir. İbn Ömer'in rivayet ettiği Useyle hadisine dayananlara göre nikahtan sonra cinsi münasebet şarttır. Ekseri fukahaya göre doğru olan da bu ikinci görüştür. Şafii ve Malik'e göre men tenekkahadaki nikah akitte esas, cinsi münasebette mecazdır. Bu itibarla onlara göre ikinci koca ile cinsi münasebet şart değildir. Bu hususta daha zahir olan görüş nikah kelimesinin akit ve cinsi münasebet manalarında müşterek olduğudur. Buhari ve Müslim'in ittifakla aldıkları Hazreti Ayşe radıyallahu anh hadisinde Rifa'a karısı Hazreti Peygamber'e gelerek an Ayşe radıyallahu anha caet imra'etu Rifa'atel Kurtiyyi en Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem fekalet kuntu inde Rifa'ate fetallakani feebette talaki fetezevvectu Abdurrahman bin Zübeyir innema ma'ahu mithlu hutbeti thevb fekal eturidine en terci'i ila Rifa'a la hatta tezuqi useyletahu ve yezuqa useyletik. El-Buhari. Ey Allah'ın Resulü, ben Rifa'nın karısı idim. Sonra ondan boşanıp Abdurrahman bin Zebir ile evlendim. Bununla da olanı şu elbisenin ucu gibi buldum. Yani tenasül uzvu çaput gibidir dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ettiler ve sen tekrar Rifa'a ile evlenmek mi istiyorsun? Hayır, bu olamaz. Meğer ki o senin balcığını, sen de onun balcığını tadasınız. Ancak bu takdirde ikinci kocan seni boşar, iddetin de biterse birinciyle evlenebilirsin buyurdular. <coughs> Yukarıda belirttiğimiz gibi ikinci kocaya nikahlanma hülle için olmayacak. Aksi halde nikah mut'a olur ki bu caiz değildir. Nitekim İmam Malik ve İmam Ahmet'e göre hülle niyetiyle yapılan nikah batıldır. Şer'i bir akit sayılmaz. Şafii ve Hanefi'ye göre hülle tasrih edilmeksizin sadece onunla azmetmekle nikah sahih olur. Şeklinde bir içtihada varılmışsa da birincilerin delili daha kuvvetli ve İslam ahlakına daha uygundur. Tirmiz'in İbn Mesud radıyallahu anh'dan tahric ettiği bir hadiste hülle yollu nikah yapanlara yaptıran lanet edilmiştir. La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-vâşimete vel-müstevşimete vel-vasilete vel-mustavsilete vel-muhallile vel-muhallele lehu ve âkiler riba ve müâkilehu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bedenine iğne ile darp yapana da yaptırana da, saçını başkasına verene de onu alıp takana da, hülleciye de kendisi için hülle yapana da lanet etmiştir. <clears throat> Ayrıca İmam Ahmet'in Hazreti Ali'den tahric ettiği hadiste la'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem âkilir riba ve müâkilehu ve şahideyhi ve katibehu ve vaşimete vel müstevşimete ve mani'a saddika vel muhallile vel muhallile. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem riba faiz yene, yedirene, şahit ve katibine, bedenin iğne ile darp yapana ve yaptırana, sadaka ve zekatı men edene, hülleciye ve kendisi için hülle yapana lanet etmiştir buyuruyor. Aynı hadisi Şabi tarikiyle Ebu Davud, Tirmizi ve İbn Mace rivayet etmişlerdir. Tirmizi'nin Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'dan yaptığı rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'anallahul muhallile vel muhallele le. Allah hülleciye de kendisi için hülle yapılana da lanet etsin buyurdular. İbn-i Mace'nin münferiden Ukbe bin Amir'den yaptığı rivayette Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ele uhbirukum bit-teysil müste'ar. Kalu bela ya Resulallah kal huvel muhallillu la'anallahul muhallile vel muhallile leh. Size emaneten alınmış tekeden haber vereyim mi? Evet ya Resulallah. O hüllecidir. Allah hülleciye de kendisi için hülle yapılana da lanet etsin. Hülle ile ilgili dört hadis daha vardı ki buraya almaya lüzum görmedik. Geniş bilgi almak isteyenler Kurtubi İbni Kesir tefsirlerine, Buhari'nin Şerhi Ayniye ve Bekir Razi'nin Ahkam-ı Kur'an'a müracaat etsinler. Kadın bir veya iki talakla boşandıktan sonra iddeti biter, ikinci bir koca ile evlenir ve sonra ondan da boşanır. Şer'i müddeti bittikten sonra tekrar birinci kocaya evlenecek olursa üçe varmak için geri kalan talakı kalır mı yoksa ikinci kocaya varmakla bunlar hükümsüz mü kalır? İmam Malik ve İmam Şafii ve İmam Ahmet'e göre eski talaklar muteberdir. Mesela iki talakla boşanmışsa tekrar evlenmesi halinde bir talakı kalmış olur. Ebu Hanife'ye göre ikinci kocaya varmakla eski talaklar hükümsüz kalmıştır. Yeniden üç talak hakkına sahip olur.
Çıkarılan hükümler: bir. Üç şey vardır ki bunların ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Nikah, talak, ric'at. O halde şaka yolu bile olsa erkeğin kendi karısına seni boşadım demesi doğru değildir. İslam fıkhına göre bu hüküm taşır. iki. Hülle kastıyla kadının ikinci kocaya nikahlanması haramdır. Çünkü muvakkat nikah caiz değildir. O halde nikah akdinde hülleden bahsedilemez. Bunun gibi yanında mahremi olmayan kadın hac farzını yerine getirmek için muvakkat nikahla evlenmesi haramdır. üç. İkinci koca kadını boşamaya icbar edilemez. Hatta bu hususta kendisine teklif bile yapılamaz. dört. İkinci kocadan ayrılan kadının birinci kocaya tekrar birleşebilmesi için ikinci kocaya ayrılmadan önce cinsi münasebette bulunması şarttır. beş. Bir veya iki talakla boşandıktan sonra ikinci kocaya nikahlanan ve sonra ondan da boşanan kadının birinci kocayla olan talakı hakkı yeniden mi başlar yoksa üçü doldurmak için geri kalan talak hakkı mı bakidir? Ebu Hanife'ye göre ikinci kocaya varmakla eski talaklar hükümsüz kalmıştır. Yeniden üç talak hakkı vardır. Diğer üç imama göre eski talaklar hükümsüz kalmamıştır. Üçü doldurmak için geri kalan bir veya iki talak hakkı bakidir.